Biz de böyle olacağız değil mi? Güzel güzel yaşlanacağız.
Şöyle gelsin. Sen al, otur şöyle. Ne bakıyorsun sen? Sen bakıyorsun.
Hayır bir şey yok. Deli mi bu ya?
Getir dişlerimi.
Gökhan.
Getir. Hı.
Dur, dur beni seviyorsan otur.
Dişler var. Seni ömrümün sonuna kadar seveceğim. Yani 3'e kadar.
Tamam da.
Hı, ne?
Gökhan.
Söyle.
Ben seni arkadaşım olarak görüyorum.
Ay, seninki gene iyi. Ben seni hiç görmüyorum. Gözler kataraktı.
Yok sen anlamadın. Ben senden ayrılmak istiyorum. Beni anlıyor musun?
Ya. Ha. Vasiyetimdir. Mezar taşıma yazsınlar. Tansiyonu zirvede, aklı Merve'de kaldı diye.
Sonra arkadaşların, Oğuz mesela.
Eyvallah.
<laughs> Dedeler! <laughs> Moruk ne yapıyorsunuz ya? Bugün ne eğlendik ha?
Bence hayatımızın her döneminde olsun.
Dayı o su böreği neydi ya? Bir kilo...
Birazdan bebeği göreceğiz.
Hadi bakalım.
Ama bu?
Doktor bey bu ne? Dondurma çubuğu değil mi o? Karımın içinde ne işi var?
Yere kablolarla oynamış.
Kablolarla mı oynamış?
Çıkmış mı bedava? Ah be. Yok. Bedava falan hiçbir şey yok. Cacık. Ben iade edeyim bunu.
Oğuz.
Ha. Siz başladınız. Pardon ya. Tamam siz devam et. Ama abi çok iyi ya. Bak karpuzu falan seçebilirsin bunu. Her şeyi gösteriyor direkt. Tamam çok çok özür dilerim. Siz... Abi ben şunu vereyim sana.
Ya bence eğlenceli çocuk. Şahane bir amca olur. Şahane bir rol model. Anne. Anne. Çok tatlı. Ya Gökhan'cığım şu piercingleri çıkartır mısın artık ya? Ya Allah korusun yavrumun boğazına falan kaçacak.
Ya Merve, ben böyle tanındım. Oynadığım diziden beri herkes beni böyle biliyor. Bu benim kimliğim. Ömrümün sonuna kadar taşıyacağım. Tartışmayalım bunu artık hayatım ya. Neyse.
Tamam Gökhan. Çok tatlı.
Hadi. Hadi kızım. Hadi. Baba. Baba de. Gönder gelsin. Baba. De hadi.
Hayır anneciğim. Anne de. Anne. Anne.
Dur dur geliyor. Pizza mı dedi o? Ne yapıyorsun çocuk? Yok, yok çok da şey yapma ya. Üstüne durma onun. Yok, öyle olmasın. Heh.
Gökhan.
Hı.
Bayramda bize gelmen şart mıydı?
Biraz şey yaptım değil mi ya?
Biraz.
Kızım ne yapayım? Geriliyorum ben böyle şeylerde. Karnınız kavurmayla dolsun. Yanaklarınız öpülmekten solsun. Cüzdanınızı bücürler soysun. Bayramınız kutlu olsun.
Gökhan bir dur. Başladın kafadan.
Hoş geldin Gökhan evladım. Otur.
Hoş bulduk Yusuf Bey.
Bey falan. Çok resmi olmadı mı? Samimi ol biraz.
Eyvallah Acit ya. Ben de geriliyorum sabahtan beri.
Gökhan.
Karışma oğlanı. Gökhan. Her gün devamsızlık yapmıyorsunuz değil mi?
Hazır olup konuşalım. Yok ben. Her gün devamsızlık. Asla.
Aferin.
2 günde bir falan.
Gökhan bir dur Allah aşkına.
Bırak şu oğlanı. Dobra adamı çok severim ben. Yalansız, dolansız. Dandan yüzüne konuşacak. Dobra dobra. Misal. Sakal bırakmışım. Bunlar yüzün gözün gözükmüyor diyorlar. Dobra konuş. Nasıl olmuşum?
Dobra.
Dobra. Nasıl olmuşum?
Vallahi konuşan battaniye gibi olmuşsun hacı. <laughs> Yani bu...
Aferin.
Hı hı. Şöyle söyleyeyim. Islak kaç kilo çekiyorsun abi sen? Oradan düşenlerle ben yastık doldururum ya.
Gökhan yeter.
Bak dur. Abi sen doğmamışsın, seni örmüşler. Ya bu sakal bırakırken arada bir aynaya da mı baksak nedir? <laughs> Bak Merve, böyle dobra bir insan olacaksın. Değil mi Yusuf abi?
Git lan bu evden.
Ama ben dobra olmak mahiyetinde
Hadi.
Ya ama baba ya.
Naş naş.
kızgın mı hala?
Sence?
Tamam ya neyse ben onu şey yaparım. Bir şekilde hallederim. Gökhan Karademir var, panik yok. Dondurma falan ısmarlayayım mı sana?
Aa yok, benim dans provam var. Hadi ben kaçtım.
Kızın dans partneri benden daha çok görüyor ya. Nasıl aşk abi? Kaldım bir başıma ya. Mesajım. Varlığın sevgilim. Varlığın yaşama nedeni. Doğa sebebi. Seni düşündükçe ısınıyor içim. Seni düşündükçe güzelleşiyor dünya. Elimden tut. Bırakma. Üşürüm yoksa. İçim seninle doldu. Taştı. Ben olmaktan çıktım Merve. Sen oldum tamamen. Gözlerine bakınca anlıyorum yaşadığımı. Her zerreme kadar anlıyorum. Senin mesajın tamam. Zahmet oldu ya.
Uzun yazmışım. Bir dakika.
Ok.
Çok bile. Ya ne demek salsa bachata yok ya? Ne var peki?
Çayda çıra.
Ya bir düşün. Bir kerecik benim yerime koy kendini. Ya bir kerecik kadınların yerine koy kendini. Hayatım,
Söyle.
o gömleğin düğmeleri mi kopmuş?
Yo, duruyor işte.
O dekolte ne peki?
Saçmalama aşkım ya. Abartma.
Ya ne bakıyorsun kızım?
Merve durur musun?
Dururum ama ümüğüne dururum. Nefes alamazsın. Ya senin abin baban yok mu? Onlara yapılsa iyi mi? Hiç mi bacak görmedin hayatında?
Merve sakin olur musun?
O şortun boyu ne?
Bak Merve, şort boyuma karışamazsın.
Lale, Lale hadi. Hadi.
Merve, Merve.
Efendim aşkım.
Kızıyorum sana. Nedenini biliyorsun değil mi?
Ah biliyorum seni, bilmez miyim ben? Bir saniye.
Ne bu?
Sıcak su torbası. Özel günün için. Biliyorum o gün sinirli olursun. Dünya durur, köpekler havlar. Ben senin tarihini biliyorum. Ha bir de çikolata.
Biliyorsun. Özel günümden dolayı. Özel gün ne ya? Merve sen gerçekten öküzsün ya.
Ya aşıksın tamam ama leş gibi de kıskançsın. Ya bir gün aşk biterse?
Asla.
Ya emin olamazsın. Bir düşün. De ki bitti. O zaman ben ne yapacağım?
Eminim. Merve,
Hı.
bende bir değişiklik fark ettin mi?
Yo yani nasıl bir değişiklik?
Ya böyle fiziksel ama fark edersen ruhen de olabilir.
Yo yani bilmem, fark etmedim.
Nasıl ya? Hiçbir şey mi fark etmedin?
Ha sen saçını değiştirdin.
Ne saçı ya Merve? Ne saçımı falan değiştirmedim.
Tamam o zaman sen gözlerine lens taktın.
Merve gözlerim aynı renk. Ne saçmalıyorsun ya? Bıyıklarımı görmüyor musun? Bıyık bıraktım. Nasıl fark etmezsin ya? Kocaman.
Ya tamam Gökhan ya bazen çok abartıyorsun.
Merve, ben ayrılmak istiyorum.
Gidene kal, kalana git demek.
Sana yakışmaz.
Yok yakışır. Cuk otur Rene de. Nereye gidiyorsun oğlum sen? Aşığım ben sana.
Merve, bu durumdayken ben seni arkadaşım olarak görüyorum.
Hayat arkadaşı olarak görüyorsun.
Yo, düz arkadaş.
Ben şansımı denemiştim.
Bak, şunu açıklığa kavuşturalım. Ben senden ayrılmak... Merve, Merve, Merve dur! Merve! Kaçarak kurtulamazsın.
Neyse mesajla ayrılırım. Kötüymüş lan.
Anlamadım.
Boş ver.
Gökhan, dans provaları devam edecek.
Ya şu dans provanı partnersiz falan yapsan olmuyor mu ya?
Ya olur mu? Dans partnerim tabii ki de olacak.
Ay bak, bütün bu dans partnerlerin sana yürüyor. E iyi dans ediyorsun. Ben seninle partner olayım. Ben zaten sana yürüyorum.
Gökhan öyle bir şey olmaz. Bak, ya bana güvenmeyi öğrenirsin ya da bir daha benim yüzümü göremezsin.
Of, sabah sabah uyandırdım Merve ya. Ya ben babana şey olsun diye ne bileyim hem ne yaptım ki?
Ya öncelikle babamı etkilemek için paso sallıyorsun.
Esasen çocukluğum Venedik'te geçti. Arkadaşlarla mahalle maçı yaparken su topu oynardık. Malumunuz.
Ya hiç susmuyorsun ki. İlla ki gözüne gireceksin adamın.
Entelektüel misin evladım?
Ben doğduğumda beni fulara sarmışlar.
Gökhan abartma istersen.
Yaşıtlarım kaba kulak olurken ben aydın yabancılaşması geçirmişim. Evlerden uzak. Çok kötü aslında. Yalnız ilk sözüm ne olmuş biliyor musun? İçselleştirmek. Muazzam.
Nereliydiniz siz Gökhan?
Floransa.
Floransa?
Evet. Anne tarafım Tokat, baba tarafım Floransa. Floransa muhaciriyiz biz. Sanatın kalbi. 2 dakika heykel görmeyeyim, böyle elim ayağım titrer, deliririm. Bu liseden arkadaşlarım. Yani çok anlamazlar böyle şeylerden. Hani lise işte, yalnız kalmak istemiyorsun. Onları neden bu kafeye getiriyorum biliyor musunuz? Durun. Sanattan anlar mısınız Yusuf Bey? Belli ki anlamazsınız. Ama ben anlarım. Mesela bu postmodern bir duruş. Bu ise antik Yunan'dan kalma bir antilop. Bu da Zeus. Farklı bir yorum. Ama en sevdiğim, bunu yakından görmenizi isterim. Muazzam bir soyut heykelcik.
Bu.
Evet.
Zencefil bu evladım. Müşterilerin çayına konuluyor bu. Artı orada neler var? Keçi boynuzu var, tarçın var.
Evet, farklılık anlamında.
Edebiyatla aran nasıl evladım?
<laughs> Bir an hiç sormayacaksınız sandım. Acayip. Çehov okumayan yürüsün gitsin. Kalksın gitsin. Defolsun lan! Geriyor bu konu beni. <laughs>
Ben okumadım evladım.
Hadi bakalım.
Gökhan ya.
Okuyun ya Çehov. Ayıp. Zencefil koyayım mı çaya? Çaya kahve.
İkincisi, sen ne anlarsın organizasyondan, araba süslemekten falan? Al beni gidelim okula. Ne karışıyorsun adamın işine?
Allah zihin açıklığı versin kızım.
Sağ ol babacığım.
Şu çifti erken seçebilse bırakabilirdim sizi ben ama şu bizim eleman hala ikna edemedi baksana. Nerede o eski cıva gibi cevval delikanlılar?
Burada
Müşteri sormayacak bile. Bir görüşte çözecek müşteriyi.
ben yani yardım etmek isterim efendim.
Gökhan bir dur Allah aşkına.
Siz hiç merak etmeyin.
Ne yapacak bakalım?
Organizasyon bizim işimiz. Nasıl bir şey düşünmüştünüz?
Yani biz aslında yaptığım meslekle alakalı plaka arkası yazıları olur ya.
Her yaşa, zümreye, mesleğe uygun yazımız mevcuttur. Siz hangi meslekle uğraşıyorsunuz?
Ben öğretmenim ama aslında tam...
Çok güzel. Şöyle bir çek ediyorum. Beden eğitimi hocası. Şöyle yazıyoruz. En uzun mesafeyi beraber koşacağız.
Evet, en uzun mesafeyi birlikte koşacağız ama beden eğitimi öğretmeni değilim kardeşim.
Çünkü felsefe hocasısınız. Evleniyorum, o halde varım.
O da değil.
Çünkü fizik değil mi? Fizik ben nasıl göremedim ya? Fizik hocasısınız siz. Şöyle. Sevinçten uçmuyorsak Newton'a olan saygımızdan. Klasiğimdir.
O da değil.
Din kültürü mü? Hayalim de helalim oldu.
Yeter kardeşim, o da değil.
Aa, ben bu kızmayı tanıyorum. İlkokul hocasısınız siz. Bu naif, böyle uyarır tarzda sistemkar kızma. Hocası, ilkokul hocasısınız ya. Çocuklara kızar gibi. İlkokul hocalarımız için şöyle bir şey var. Ali geline bak, Işıl çeyrek tak, Ömer kızımıza iyi bak, içme gelinin dayısı içme.
Kardeşim, yüzme hocasıyım ben, yüzme. Bildiğin yüzme hocasıyım.
Abi sen neden söylemiyorsun ya? Ben sabahtan beri soruyorum mesleğin ne? Burada çırpınıyorum bir şeyler ya. Yüzme hocasıyım desene. Yüzme hocalarımız için ne dediğimiz çok belli. Ön plakaya evlilik çok güzel gelsene. Arka plakaya Başta soğuk ama sonra alışıyorsun.
Ya yeter, sen sorunlu musun? Sen sıkıntılı mısın kardeşim? İstemiyoruz, bir git başımızdan ya.
Ay manyak bu ya, Allah şunu başımızdan.
Şşş, ne yapıyorsun ya? Aa. Ya aslında...
Başka bir şey mi konuşsak?
Olur.
Dün gece konuşmanın en önemli yerinde yine kayboldun.
Sorma ya. Uyuyakalmış.
Nasıl bir uyku bu? Seni kaç kere aradım açmadın. Hem gördüm. Gece online olmuşsun.
Ne online ya? Aşkım benim uykum derin yani biliyorsun. Ben herhalde böyle uyandım. Telefona bakmak mahiyetinde falan o ara şey yapmışımdır. Online olmuşumdur.
Bu uyuyakalma bahaneleri çok olmaya başladı Gökhan Karademir. Hem senin yüzünden gece uyuyamadım. Çok yorgunum. Bütün gün nasıl geçecek hiç bilmiyorum.
Ya Gökhan Kazması kim? Bir sonraki prova evde. Merve'nin aklını alacağım. İnce ince yürüyorum zaten. Kim takar Gökhan'ı?
Hadi bakalım.
Öyle mi diyor bir de göbek pamuğu?
Vallahi öyle demiş.
Ya var ya herif böyle jülyen mi doğrasam, küp küp mü kessem bilemedim ki.
Eceli gelen fare kediden makas alırmış abi işte. Kıstıralım herifi bir yerde çeteyle işte. Karambol keyfi.
Abi inanmaz ki Merve bana ya. Hayır bir de daha çok sokulur herife.
Dur dur. İşin o kısmını ben halledeceğim.
Harbiden mi lan?
Harbiden. Gel.
Nasıl?
Şimdi senle ben okuldan çıkacağız, tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.